Merhaba arkadaşlar.
Şeyler var mı? Bu hafta Tamam.
Bugün sizlerle birlikte saat on dört sıfır sıfırda canlı yayındayım.
Evet. Bak. Hiç görmüyor.
O yüzden yorumunuzu kaçırmayın.
Tamamen topa konsantre olmuş. Gol atmak için ayağını sokuyor.
İstemezsiniz. Saat on dört sıfır sıfırda.
Ve Gençler Birliği'nin oyuncu biraz daha geriden alır mısınız arkadaşlar?
Ormanda
Geriden alın.
dokuz dokuz doksan dokuz gece ormanında hayatta kalacak.
Geriden alın. Önce bir Şallah'ı bak. Bak şu anda tamamen topa konsantre olmuş.
O zaman e, ben varım, varım, varım.
Ön geri almış. Topa vurmak istiyor.
Yani ben varım, başka kimse yok yani.
Rakip de gelmiş kafasını sokmuş topa vurmuş abi.
Ben varım bir tek.
Burada kötü niyeti yok Şallah'ın.
Sadece ben varım.
Rakibi kıstırması yok.
Ama şöyle bir sıkıntım var.
Vurmayacak.
Evet arkadaşlar, ben hastayım.
Dikkatsiz olduğu için faul diyor. Kontrolsüz veya iki faullü oyun olabilir.
<coughs>
Temas da var. Kırmızı olur. Temas var.
O yüzden saat on dört sıfır sıfırda canlı yayındayım.
Faul, faul yapmış. Adam topa vurmuş, kafayı vurmuş. Peki hocam olur mu?
O yüzden abone olup ilk basmayı unutmayın.
Bu Şallah'ın sarı kartı vardı. Pozisyonu da ekrana getirelim.
Bildirimleri açıp yayını bekleyin.
Ben bu tip pozisyonlarda sarı.
Hadi bay bay, ben kaçtım.